Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum video benim. Video benim. Bu kanal benim, biliyorsun değil mi?
Babacım benim kanal zannettim birdenbire.
Tamam, öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz hepiniz. Tabii ki Build A Boat'tayız ve efsane gemilere tekrardan devam ediyoruz. Tabii ki efsane gemiler ne yaptık onu da bilmiyorum.
Babacım ne oldu ya? Babacım geçenki gibi konuşma, gözünü seveyim ya.
Oğlum ne bileyim, birden heyecan yaşıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Babacım ne yapıyoruz? Babacım ne yapıyoruz ben bilmiyorum.
Oğlum geçen bir tane videoda sözünüz vardı. Ne dediniz?
Babacım Şimşek McQueen.
Oğlum bilmiyormuş gibi niçin davranıyorsunuz? Gemiyi yapmadınız değil mi?
Babacım yaptı mı, ben yapmadım.
Mustafa yardım etmeyecek miydin kardeşim? He? Oğlum benim, yardım etmeyecek miydin abime?
Babacım ne bileyim, daha bu oyuna gireceğimizi bile bilmiyordum ki, zaman vermedi, birdenbire getirdi bizi. Babacım isyan edeceğim ha.
Bak sen de öyle mi düşünüyorsun Yahya Efendi ha?
Babacım ben bir şey demedim, yemin ederim. Mustafa ergenlik anlıyorsun.
Adam ol lan. Oğlum bak, acayip acayip şeyler söylemişler. Birisi demiş ki size. Ne demiş biliyor musun yorumlarda?
Babacım merak ettim.
Yorumlara baksaydın görürdün. Arkadaşlar ben mi dedim yani? Benim bir önceki bir videomun altına yorumları demişler ki Yahya ve Mustafa'yı Ragdoll oyununda merdivenlerden aşağı at, kemikleri kırsın demiş.
Yemin et öyle mi demişler baba? Bizi sevmiyor musunuz? Bu nedir isyan? Babacım ben öleyim gideyim ya. Yemin ederim bu nedir ya?
Oğlum ben demedim ki.
Bu ne ya? Takipçi dediyse de dedi, bizim huyumuz var ya. Babacım harbiden ya. Ölüyoruz biz.
Yapmayın oğlum, gelin buraya, saçmalamayın ya. Tamam gelin gelin ya. Ay, tamam like.
Babacım yemin ederim var ya, ben şey yaptım birdenbire kandıracaktım ama sen gittin ya. Babacım yemin ederim kalbimiz çok kırıldı arkadaşlar. Bak gururumuza yediremiyoruz. Bu videoya 3000 like atın. Evet arkadaşlar gerçekten ya. Ya 1999 like değil 3000. Babacım harbiden atsınlar, gözünü seveyim. Bak kötü durumdayım ben. Hasta oluyorum baba.
Ya siz bu duygu sömürüsünü nereden öğrendiniz? Ben hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım ha.
Babacım Şimşek McQueen yaptık.
Hadi o zaman, hadi çabuk indiriver gemiyi.
Babacım karşında koskoca gemi var, görmüyor musun?
Vallahi görmedim yani, cidden görmedim de yani oğlum var ya, efsane gemi yapmışsınız. Bu nedir ya? Bu nedir? Bak dur.
Babacım biz yaptık gibi ama yapmadık.
O nasıl oluyor? He? Sen mi yaptın?
Babacım direkt biz Şimşek McQueen'in sürücüsünü bulduk getirdik.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Harbiden ya. Ya bir kere de ben yaptım deyin ya. Nereden buluyorsunuz lan bunları? Ya tamam, kafa zehir gibi yani, buluyorsunuz bir şekilde yapıyorsunuz ama getirin bana bu adamı. Şimşek McQueen'in sürücüsü kim? Getirin.
Kardeşim gel gel, şey yapma.
Bu mu lan?
Babacım beğenmedim mi işte, adam getirdik işte ya, direkt gemi geldi.
Sana bir şey yaptılar mı kardeşim benim? Ne bileyim yani böyle kavga etme, dövme, ırzın, neyse şey yanlış çıktı. Gerçekten çok güzel davrandılar. Çocukların gerçekten pırlanta gibi. <laughs> Biliyorum ya, tabii ki pırlanta gibi ama yani Mustafa konusunda onu bir diyemem.
Babacım kalbimi kırıyorsun gerçekten.
Şaka şaka. En sevdiğim çocuğum sensin. Vallahi bak.
Babacım ne yaptın bizi? Göm şurada 2 dakika mezar aç göm ya.
Oğlum sen benim ilk göz ağrımsın lan. Saçmalama.
Babacım şimdi de ben öldüm ya. Harbiden baba konuşma sen.
Tamam konuşmuyorum. Neyse gemiye bakalım. Gemiyi göster kardeş bize. Tamam mı? Yaptığın Şimşek McQueen'i nasıl sürdüğünü de gösterecek misin? <laughs> Yani tabii ki ben kullanıyorum. Var ya, bir fırtına gibi uçacağız gideceğiz ya. Bak şimdi görüyor musun bak.
Aynen onun gibi. Allah iyiymiş. Bir gezelim o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farları zaten efsane, led mi taktınız bilmiyorum ama şimşek işareti var yan tarafta. Ve aynı zamanda oyun safı gibi yazıyor diyecektim de oyun safı yazmıyormuş.
Babacım yazmıyor, birden her tarafı os mu görüyorsun?
Neyse. O ay egzozlar abi. İki tane sol tarafta egzoz var. Gördüğünüz gibi kaç jant bilmiyorum. Bunlar kim? Bunlar benim ekip arkadaşlarım. Beraber hep gidiyoruz her yere. Siz de hoş geldiniz. Sizlerden de bir şeyler bekleriz artık ya. Yani bir tek Şimşek McQueen olmaz. Ne bileyim, Şimşek McQueen'in daha arkadaşları yok mu yani? Sizin arabanız yok mu? Var var da bir şey demediler ki. Bir sonrakine getiririz.
Kardeşim çok güzel arabalar var ama şimdi McQueen abi getirme dedi.
Neden öyle bir şey yaptın dostum ya? Bir sonrakine bekliyoruz ya. Bak tam Şimşek McQueen, ondan sonra ne bileyim böyle hani bir tane eskimiş böyle çekiç atan falan filan var ya, onları da bekliyoruz yani. Okey. Arkadaşlar evet, bu video o zaman yorumlara yazın. Şimşek McQueen'in filmindeki karakterlerden hangi gemiden öncelikle istiyorsunuz onu yapsın artık getirir arkadaşlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Vallahi bulursunuz Yahya, değil mi Mustafa?
Babacım bizde o iş bizde. Babacım yemin ederim bırak tüm filoyu getiririz buraya ya.
Yok, bir tane yeter. Bir tane yeter. Tekerleklere bak ya, 2-3 adam boyunda yemin ediyorum. Arka tarafta yalnız bir bakalım şey kısmı nasıl? O oturak kısmı hepsi burada. Adam buradan mı sürecek ya? Vallahi helal olsun. İçeride ne olduğunu merak ediyorum. Şimşek McQueen bu kadar hızlı git nasıl gidebilir? O zaman hazırsak uçalım gidelim dostum burada. Bir fotoğraf çekse miydik? Yahya gel.
Mustafa'cığım birlikte çekilelim kardeşim. Babacım hazırım, çek. Mustafa'cığım bak çektim kardeşim de bu fotoğrafta bir sıkıntı var. Babacım bu ne, gözünü seveyim ya, bu nasıl fotoğraf?
Oğlum ben yok muyum ya, ben de çekileyim, dur bak bak bak, gel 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 gel. Hadi yanıma geçin. Yanıma geç. Şöyle bir selfie çekelim o zaman. Hazır mısınız Şimşek McQueen'le?
Babacım patlat flaşı. Babacım hazırız, çekiyoruz.
Çekiyorum. Çektim. Fotoğrafa bakın. Ne oğlum yan yanaydık. Nasıl fotoğrafta böyle bir şey yapıyorsun? Sen neredesin? Sen neredesin? Yan yana çekecektik ya. Hadi bir daha çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Bakın fotoğrafa.
Babacım Şimşek McQueen nerede?
Allah Allah.
Babacım nasıl fotoğraf çekiyorsun? Nereye tarafa doğru döndün?
Oğlum bir anormallik var. Şimşek McQueen anlamıyorum. Çıkmak mı istemiyor ya da ne oluyor ne diyor? Hadi gidelim ya. Hadi gidelim, yeter bu kadar hadi. Hadi vallahi anlamadım. Bir anormallikler döndü bir fotoğraf makinesi. Telefonda mı sıkıntı var anlamadım. <gasps> Egzozdan duman çıkmaya başlamış.
Babacım ne zannettin? Fişekleyeceğiz bak gör ya.
Haydi bismillah. Yavaş gidelim ya. Şimşek McQueen birdenbire bulantı yapar biliyor musun? Tamam kardeşim ya. Oğlum tamam kardeşim deyip gazlama, yavaş sakin. Sakin ha. Şey, hızlanacağımız zamana göre hareket ederiz. Şimdi şöyle bir birdenbire ilk kalkışta sıkıntı oluyor biliyor musun?
Bana bak Şimşek McQueen hangi sana ne diyelim ya? Babacım ona biz Yıldırım diyelim ya. Kısacası ikisinin birleşimi.
Aynen aynen. Evet ben de öyle diyeyim. Yıldırım kardeş. Şimdi patlatabilirsin. Haydi uçalım gidelim bak. Allah'ım aman Allah'ım. Oo! Bebeğim biraz yavaş. Biraz yavaş. Bizim filoda çok iyi adamlar vardır. Kardeş benim arabayı gör. Lan oğlum arabanın her yeri gitti, eridi gitti ya. Allah'tan asistanından hızlı geçtik ya.
Kardeşim tamam biraz yavaş babacım, kötü oldum ben.
Oğlum biraz daha dişini sık, geldik <laughs> bitirdik çizgi. Ben de kullanmak istiyorum bunu. Kullanabilir miyim? İzin var mı? İzin var mı? Kullanabilir miyim?
He? Yani normal şartlarda benim arabamı kimse kullandırmam zaten ki arabanın kendisi kullandırtmaz. O yüzden biraz sıkıntı olabilir, söyleyeyim. Olsa kullanabilir miyim? Tabii ki. Bu ne be? Yıldırım hızıyla gittik ve geldik ya. Bitti. Woo! Lan oğlum! Allah belanı verme. Birisi alsın beni buradan. Bu nasıl bir şeydir ya?
Babacım neredesin?
Öldüm ben, öldüm.
Babacım senin yapacağın işin içinde tam ortasına.
Ne diyor lan bu? Kardeş nasıl, araba mı hızlı, sürücüsü mü hızlı anlamadım gitti ya. Yani ben de hızlıyım, araba da çok hızlı, lütfen arabamın üstüne şey yapamam. Diğer arkadaşlar? Kardeş yani bizim de arabamız hızlı da şimşeğin üzerine konamayız yani, anladın? Diyorsun. Hadi bakalım bismillah. Hadi atladınız mı? Hazır mısınız? Şimşek Osman arabayı kullanıyor. Hadi bakalım. <laughs>
Babacım yemin ederim o nasıl bir şeydi ya? Şimşek nedir baba? Babacım harbiden ya yakışır isimden kullan.
Oğlum ben zaten bildiğin kahraman gibiyim. Osman. Evet onun gibi.
Babacım ben neyim? Ya ya.
Oğlum saçma oldu. Hadi. Bismillah gidiyoruz. Allah. Oo, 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 oo. Oğlum Allah bu ne ya?
Tutturamıyorum. Babacım yemin ederim canından musadın ya. Daha ilk de duvardan geçmedik.
Bir dakika bir dakika şimdi dur. Çok çok hızlı, çok hızlı, anlamıyorum bir dakika ya. Allah Allah, bir sakin olun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Topla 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 topla, çabuk çabuk çabuk. Şöyle gelelim kendimize, geri geliyoruz.
Babacım yemin ederim beynimiz önde kalacak.
Bir dakika sakin ol, döndürüyorum ya. Biz de bir şeyler öğreniyoruz yani. Oğlum koskoca Şimşek McQueen arabasını kullanıyoruz şurada. Ne yapacaktım yani? He? Sen kullanabilirmiş gibi konuşuyorsun ya. Gerçi kullandın geçen sefer.
Babacım yemin ederim var ya birdenbire gömecektim lafı.
Allah bilmiyorum ya. Nasıl bir insansınız anlamıyorum ya. Hani çocuğumsunuz biliyorum ama yani videoda da bütün herkesi rezil ediyorsunuz. Yani babanla nasıl konuşuyorsun diyecekler sana. Arkadaşlar ben mi yanlış? Ya Mustafa mı daha böyle üsluplu konuşuyor, Yahya mı daha üsluplu konuşuyor? Lütfen yorumlara bunu yazın. Çünkü ben karar veremiyorum bunlar hakkında, çıldırmaya da başladım. Çok pis cezalar vereceğim. Yorumlarda ne cezalar ver dedilerse yapacağım. Bazı kişiler de ceza verme, rahat bırak onları demiş. O yüzden şimdilik sizleri seviyorum, bir şey yapmıyorum. O yorumların cevabı oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim şöyle. Oo, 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 sakin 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 Allah. <laughs> Oğlum hep başa döndük.
Babacım bırak arabayı, harbiden başkası sürsün.
Tamam oğlum dur, galiba tutturdum. Tutturdum tamam gidiyorum. Gidiyorum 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 da nereye gidiyorum? Aa, tamam oo, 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 sakin sakin. Niye aşağı iniyorsun, yukarıya çıkman lazımdı. Kardeşim benim ya, benim arabam var ya, sen o arabayı kullanma olur mu?
Aynen aynen. Şimşek McQueen zengin ya. Bizim bir arabamız var.
Yani bence de evet. Yani severim seni, gerçekten sevdim, güzel bir abimizsin ama conti adamsın ama maalesef bir araba var. Vay be. Harbiden teşekkür ederim yani. Hepinize teşekkür ederim. Şimşek McQueen Allah razı olsun, kullandırttığın arabanı parçaladık yani, borcumuz varsa söyle. Yok ne demek ya. Bende ondan daha fazlası var zaten, benim para çok. Eyvallah eyvallah, adamsın kardeşim benim, eyvallah, teşekkür ederim. Mustafa ya size teşekkür ederim yani, böyle bir kardeşimizi getirmişsin anlıyor musun? Şimşek McQueen'in sürücüsü.
Yalnız bir dakika, Şimşek McQueen'in sürücüsü normalde var mıydı? Şimşek McQueen zaten Şimşek McQueen değil mi? Arkadaşlar ben mi yanlış biliyorum?
Babacım ya babacım o hayal ürünü. Normal şartlarda mutlaka birisi kullanıyor.
Çünkü görmüyoruz. Değil mi? İçindekini görmüyoruz. Doğru. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Daha çok Şimşek McQueen serilerinden istiyorsanız mutlaka bunu yorumlarda belirtiniz. Mutlaka gelir diye düşünüyorum. Tabii ki yapması biraz uzun sürüyor. <laughs>
Arkadaşlar gözünüzü seveyim 3000 like'ı unutmayalım bak harbiden. Evet arkadaşlar ya, babam yüzümüze geliyor diyor ki like like deyin diyor.
Ben demiyorum öyle bir şey. Yapmayın şunu ya. Harbiden ya arkadaşlar. Like umurumda değil. Mutlaka sadece güzel yorumlarınızı desteklemeyi unutmayınız. Ama bunlar da like istiyor madem like atın yani. Ne diyeyim yani. Ağlıyorlar ya, biliyor musun? Geliyor benim başıma diyor ki babacım diyor işte bugün benim hiç videoya like atmadılar falan filan. Çok üzülüyorum diyor. Beni sevmedikleri için mi falan filan. O yüzden yani atın like, tamam.
Babacım öyle bir şey demedik ya.
Ya bırak şimdi şey yapma hadi. Bay bay. Görüşürüz.